Topraklarımızda bir sürü harika kuyu var. Ama hiçbiri dipsiz kuyu kadar dipsiz değil. Bunu siz de görebilirsiniz, dipsiz.
Soru, gerçekten dipsiz mi?
Eh, çocuklar, biriniz bunu Sus'a açıklamayı deneyebilir mi?
Stan amca, neden buraya gelmiştik?
İstemediğimiz şeylerden kurtulmak için elveda gizemli kulübe teklif kartları.
Elveda küçük Gideon'dan gelen küçük aşk mektupları. Ölün, ölün.
Ne yapıyorsun?
Bir şeyler atıyorum kardeşim. Herkes bunu yapıyor.
Onun içinde ne var Mabel?
<laughs> Bu benim gizemli sırlarla dolu kişisel kutum. Merak edilecek bir şey değil yani. <laughs> Sonsuza kadar elveda.
Stan amca, dipsiz kuyunun dibine ulaşmanın imkansız olduğunu belirten ben olmak zorunda mıyım? Söylesene.
Belirttin.
Sanırım bunu asla bilemeyeceğiz.
Aha, bu bir çeşit görünmez bir itiş gücü.
Çabuk herkes kulübeye dönsün. Ah.
Bunlardan kurtulmayı bitirmedim henüz. Ah, ah, ay, ah.
Stan amca hayır.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Ay.
<laughs>